Siz insanoğlunun ilkelden gelişmişe doğru, az gelişmişlikten gelişmişliğe doğru bir seyir izlediğini kabul ederseniz, hayatın her alanında varacağınız nokta tarih bitti noktasıdır. Fukuyama öyle demişti. Tarih sona erdi. Artık ulaşacağımız başka bir e, zirve yok. Kat edeceğimiz başka bir mesafe yok. İnsanoğlu var olduğu günden bu yana devamlı ilerleme kaydediyor, yükselme kaydediyor. Şu anda da bunun zirvesindedir diyor. Bu tabii şu, şunu gösteriyor. Tarihte oluşmuş her türlü fikir, her türlü kurum, her türlü akım, her türlü hareket bugüne göre ilkeldir. Şimdi böyle baktığımız zaman Darwin'in biyolojik alandaki evrim teorisi de bir yere oturuyor. Yani Darwin bunu benim babam maymundur demiş olmak için söylemedi. Niye söyledi? İşte bu ilerlemeci tarih anlayışının tabii bir yansıması olarak, biyolojiye tabii bir yansıması olarak insan önce ve diğer varlıklar önce tek hücreli varlıklardı. Sonra solungaçları oluştu, ayakları oluştu, efendim sonra iki ayağı üstüne kalktı filan gibi ilerleyen, gelişen, inkişaf eden bir süreç, bir seyir öngörüyor. Şimdi burada İslam modernizmine ana karakterini veren tespit hemen kendisini ele veriyor. Ne diyor o tespit? Batı gelişmiştir, kalkınmıştır. Batı'nın bugün elde ettiği nokta her alanda ulaşılması gereken noktadır, ideal noktadır. Buna engel olan ve İslam'ın geçmişe dönük tecrübesinde var olan her türlü uygulama, fikir arızadır, arızalıdır. İslam modernistlerinin kendi geçmişlerine, tarihlerine burun kıvırarak bakmalarının altındaki ana saik budur. Çünkü o ilkeldir. Hangi kurumu, hangi ilim dalını, hangi düşünceyi ele alırsanız alın bunu göreceksiniz. Mesela diyelim ki fıkıhta taklit meselesini ele alın. Modernist nasıl bakar buna? Bu ilkel insanın işidir. Az gelişmiş insanın işidir. Taklit insana yakışır mı? İnsanın aklı var, düşüncesi var, yetenekleri var. Hele gelişmiş insana asla yakışmaz. Onun için mezhebi anlamda, fıkhi anlamda taklitle modernistlerin başı hiç hoş değildir. Keza İslam'ın diğer kurumlarına bakın, diğer ilmi müesseselerine, disiplinlerine bakın. Aynı şeyi göreceksiniz. İlimlerin tedvinine bakın, usullerine bakın. Hep aynı şeyi göreceksiniz. Bunlar az gelişmiş, çarpık bir tarihi sürecin ürünüdür. Bugüne aynen taşınmaları asla bahis konusu olamaz. Modern insana bu yaraşmaz, onun şanına yakışmaz. Dolayısıyla onlar tarihte kalmış müesseseler, kurumlar, kavramlar olarak ancak ameliyat masasına yatırılıp tahlil edilebilir. Bizim için onların arkeolojik çalışmalara konu olmaktan öte bir değeri yoktur gibi bir anlayış bütün modernistlerde vardır. Temeli de işte budur.